Sırf buraları Ruslara satsalar elli altmış milyar dolar eder nasıl Anadolu kavağını. Karşıyla beraber de bir iki yüz milyar dolar falan edebilir yani. Şuraya Rusya'ya feribot koyarız abi. Kırım'a falan. Rusya ile birleşiriz. Sizin gibi Putincileri hayali değil mi? Asya ile birleşiriz. Avrasya ile birleşiriz. Nasıl olur ama? Ama Rus'a satarsınız oğlum siz. Baltacı Mehmet gibi adamsınız ama siz var ya. Yani Baltacı Mehmet en azından vatanını satmadı. Gidip Rusya'ya saldırmadı siz. Ay. Kendi toprağınızı verirsiniz ne tarlarsınız. Parayla satsanız yine iyi. Büyük ihtimalle borç batağına düşünce hayır mezat satılacak. Petrol borçlarını ödeyemedikleri için. Buralar iyi. Satmalık gençler. Şuraya bir gecekondu çevirecek güzel olacak da. Evet, oturmazlar artık. Şu kaleye yapacaksın abi aslında. Ne olacak ki? Burası benim diyeceksin. Haydi.